Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hepinize hayırlı akşamlar olsun. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız canlarım? İnşallah iyisinizdir. Ama sesini kıs annem. Rabbim herkese iyilik, sağlık versin. Hepimizin de üç ayları mübarek olsun. Allah'ım Ramazan'a eriştirmeyi nasip etsin inşallah. Hayırlısıyla.
İnşallah.
Öyle neler yapıyorsunuz arkadaşlar, ne işler görüyorsunuz? Ben şöyle çocuklara mısır koydum, meyve koydum. Mısır patlattım, meyve koydum. Bugün de hurma almıştım pazardan. Şu da termiye, sarı olan. Bazı yerler bilmiyor da termiyeyi.
Bilmem.
Çok yer. İki gündür de oruç tutuyorum arkadaşlar. Tutanların da oruçları kabul olsun inşallah. Ama kafama aşırı ağrı giriyor ya. Kötü. Oh.
Sen uçak çay içmiyorsun bunda.
Çayı sevmiyorum ya. Çayı sevsem
No. Bu.
üstüne içsem iyi olur.
Hmm.
Tekrar.
Evet, ben de öyleydim.
Öyle artık.
Kahve var içmiyorum.
Ya
Az sonra yapın şunları, yatsın aman.
İçmiyorum.
Ne?
Bir şey değil annem sana göre.
Ya kahve dedin.
Tamam, Hamza Eymen yatsın da bak Hamza Eymen'in de şapkasını yeni ördük arkadaşlar.
Ya bir de.
<laughs> Ben pompon yaptım, çıkarmıyor kafasından. <laughs> Sesini kıs anneciğim.
Kıvır kıvır.
Hem de örgü yapıyorum arkadaşlar. Biraz sonra da yaptığım liflerimi göstereyim sizlere. Lif, lif yapıyorum.
Ben de yelek başlayacağım öyle sersemlerin hastayım.
<laughs> Yarın tutacağım mı oruçu?
Allah duruma göre. Belki.
Ahmet sesini kıs annem, hiç ses çıkmasın. Sıkıntı olur hadi.
Çıkmıyor.
Telif hakkı olur hadi annem.
Kış işte.
Kesin kız.
Ha?
Kış işte bu.
Ses kısık değil mi?
Kız kız kız.
Kısık kısık.
Tamam.
Biraz sonra açık annem, hadi videomuz bitince.
Ay ses yok ya.
Hmm. Kumanda, kumandayı değdirme.
Anne ses yok.
Kendin yeleğini başla. Kendine o Gülsün İsagil'e ördüğün yelek modelinden başla.
Ondan başlayın. Şu nerede diyeceğim. Sünüyor dedi o gün.
Aa, duymadım ben. Ona örmüş hele Esme.
Kışıyor.
Hmm.
Yeşilde.
Örmüş de onun küçülmüş. Belki belki küçülmeyecek.
Olabilir, belki sünmeyebilir. Hurma Ahmet, hurma.
Ha.
Bugün aldık ya pazardan. Pazarda her şey pahalıydı. Patlıcan yirmi lira, domates yirmi lira, salatalık yirmi lira.
Yukarı ilan baharı gördüydü.
Ne yukarı yukarı pazar gene iyiydi.
Yukarı on beşiden fazla.
Hmm. Bu hafta daha pahalı olacak. Salıda her şey yirmi liraydı.
Ekmek bile pahalaşacakmış ya. Öyle mi ki?
Bilmem, olabilir her şey. Yağmur yok, yaş yok, ne olacak? Un olmayınca ekmek tabii pahalı olur.
Vallahi.
Hayırlısıyla Rabbim bir yağmur yağış verse ya.
Allah'ım. Allah'ım bolluk versin, sıkmasın ya Rabbi. Hayırlısı Allah'tan ya Rabbi. Allah'tan başka kimse bilmez.
Hamza Eymen şapkanı biraz kaldır oğlum. <laughs> Gözün görmüyor.
Şuraya kaldıralım.
Heh.
Dur dur. Öyle lan. Ahmet Bey kıskancından hazıra bakar.
Çıkalım. Hayır çıkalım.
Çıkaracaksın mı? Hayır, elinizin yağıyla değmen oğlum.
Çeki hayır.
Getir tepesini giydiriverin.
Ya takmak istemiyorum.
Tamam.
Heh, dursun. Tamam annem, güzelce dursun.
Hayır çıkalım.
Yıkayıverelim.
Çıkalım.
Sıkamıyor diyor.
Çıkaracağım bendir. Ya mısır da güzelmiş. Bugün aldım. Kilosu yirmi lira ama iyi, sertleş, serti kalmıyor ortasında değil mi?
Çok güzel gevrek.
Adam dediydi. Ortasında sert kalırsa haftaya getir dediydi.
Öyle. Kimisin ki sert kalıyor, gevrilmiyor ya.
Öyle değil, iyi bu. Hem de hiçbir tane kalmaz dedi. Patlamış dedi. Patlamamış dedi.
Adam nereliymiş ya?
Vallahi hiç bilmiyorum. Dükkanı varmış. Dükkanını tarif etti.
Hmm.
Salı, pazarda olmazsam dedim. Dükkana gelirsiniz dedi.
Nerede?
Dükkanda her çeşit kuru yemiş. Bir de kuru yemişler taze. Güzel. Leblebi falan kavuruyor, pek güzel.
Hmm. Cumartesi geliyor mu?
Aa, gelmiyor. Gelmiyor oraya.
Taze getiriyordu onu.
Hmm, güzel güzel. Müşterisi de var yani, iyiydi.
Hmm. Nerede dükkanda?
Dükkanı vallahi tam tarif edemeyeceğim ben de. Çok anla...
Pazar yeri çarşıyı bilmem mi?
<laughs> Çarşı, çarşıyı bilirim de.
Hmm.
Adamın dediğini fazla kafa vermedim oruç olunca. Dinlemedim yani. Kafa, <laughs> senin hesap kafa alafranga <laughs> dönüyor. Adam konuşuyor da ne der diyemedim yani.
Ee,
Kötü oldu kafam vallahi.
ben de şu ilacı geldiğimde kullanayım dedim dedim.
Hmm.
Kabızlıktan ağrıyor bacaklar biller.
Bir tane de lahana aldım işte beş, beş buçukta orada. İyi ama. Yarın fırsat olsa da bir sarı versem onu.
Ötekinden saralım mı?
Güzelce. Öbürü tam yumuşamış.
Hmm. Sıcak suya batır çıkar.
O iyi yumuşamış. Bu azıcık.
Öyle olacak.
Tabii değilse kazık gibi oldu mu hiç şey olmuyor.
Bir de ne yapacak? Ama yanına da onu pişirdiğinde yap. Şey olacak ak fasulye. Sarmayı sardığında.
Ee, zaten sabah kalkıyoruz. Kahvaltı bulaşık der ki öğlen oluyor.
O neden? Babanın dörtte gittiğinde. Değilse başka zaman gitse yahut gündüz gitse adam bir vakti olur.
Hı. Ağzını ha, kapat hadi. Ha. Ahmet gribi olacaksın işte.
Ne oldu ya?
Kalk gel su kat.
Tamam ben getireyim de otur.
Ya anne.
Ne getirdin?
Su der ben getireyim.
Su kat gel hadi koş koş.
Yavaş, yavaş.
Ahmet bak.
Hayır.
Hadi hadi.
Tamam getirecek getirecek. Benim videom olmasaydı ben getireydim de. Sesini bir kısar mısın? Bak fiş çekivereceksin ama.
Dur.
Hadi hadi çabuk anneciğim bak ses sıkıntı olur. Hadi kızım. Hamza tamam. Kız. Kız diyorum kız. Kız. Yavrum kısar mısın?
Bak kızdım.
Arkadaşlar kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayınız. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Bol bol yorumlarınızı. Hepinizin. Çekirdek yeme. Boğazın öksürüyorsa gıcık olur annem. Yeme çocuğum çekirdeği.
Kim istedi?
Ben. Ben istedim.
Sen istedin. Su güççün söz benim.
Ya ben. Bana ne?
Tamam tamam.
Hadi saygıda.
Anneciğim ver.
Aa, günah, günah, günah.
Durun.
Yılan bile çekilmez. Dövüşme.
Veri ver annem veri ver.
İstedi.
Ya ben.
Güzel ya. Güzel ya boğazında kalır Ahmet. Sizler neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Ne işler görüyorsunuz?
Samanı bir koyacağım, ateş çıkacak.
Oruç tut oruç tutanlarınız var mı? Günleriniz nasıl geçiyor?
İyi geçiyor bizim.
Evet.
Ya senin gibi gün var ama çekiyor adamı.
Güneş var ama güneşin de ayazı var.
Tabii çekiyor, dünden beri bacaklarım ağrıyor.
Güneşte oturunca güneş ayazla karışık.
Kızım bir inne yapın desen ters bir inne yapacaklar da sütü geçeceksin diye korktum.
İğneyi niye yapacak?
Ağrı kesici, pelesin vurun, şuralarım çok ağrıyor diye dedim. Rahatsızım diye dedim. İnceleyecekler diyeyim.
E doktora gittik mi doktor inceler zar.
Yani.
İncelemese suç, incelese suç bizim insana da. Ahmet güzel ya, burnunu öyle edip durma. Allah Allah.
Evvel senede bir inne yedi, inneye alışkındı, bir fıtığı. İyi olur senesine kadar. Geldiğinde
Evet ne oldu?
Bir şey yok.
şimdi bilemiyorum ne innesi yapılacak değil. Ondan korkuyorum. Ters olur diye.
Aynen. Her şey her şeye de iğne yapılmaz ki.
Tabii. Allah'ın bir adamı bir adam.
Hastanede mi?
Hmm. Acil doludu.
Ah.
Yaşlılar, gençler.
Elin yağıyla değil mi oğlum?
Hep yaban.
Ya.
Vardır köyden, kentten. Bugün bir de sal olunca gelmişlerdir hep.
Hmm. Yarın bu kadar olmaz.
Ha. Allah'ım millet de bir hurma alıyor, bir hurma.
Yiyecek.
Keyfe kadar yiyor millet, ne olacak?
Evvelden olur onlar.
Eskiden aynen eskiden biri hacıya, ümreye gidecek de hurma getirecek de yenecek derler hele.
Hurmayı bilmezdik.
Şimdi millet kiloyla alıyor.
Beş kilo aldı biri.
Nerede gördün?
Pazarda gördüm.
<laughs>
Kız.
kırk kilo mu?
Duydum. Duydum. Duydum anne.
Ha.
Kız.
İyi, biri beş kilo aldı der.
Vallahi çok güzel bu.
<laughs> Ha?
Bir dokuz kilo aldı. Biri yirmi beş kilo aldı.
kırk, kırk lira kilosu.
He.
İyi bence.
Dünyaya yeter kırk kilo.
Oh.
Yiyin, hurma yiyin oğlum, ceviz yiyin.
Bir kilo, bir kilo, bir kilo bir oluyor mu bayağı?
Hmm. Ben yarım aldım da öyle. Bir kilo dünya şey olur.
Babamın gölgesi yine oldu.
Oruçta alırız bir kilo.
Alırız.
otuz gün yeter.
Anne şurada kaç yazıyor? Babamın gölgesi.
bin dokuz yüz on beş yazıyor.
He.
Görmem Nur, Nuray Allah herkese nasip etsin diyor.
Bin dokuz yüz on.
Tabi tabi amcamın kızı da aynı oralarda pek güzel diyor.
Ne oldu?
Boynu
Yani
Bir şey düştü.
anlatıyor, fotoğraf atıyor.
öyle mi? Hala diyor vallahi bir görürsen diyor gelesin gelmez diyor.
Hayır hayır hayır.
Tabi.
Hamza bulmadan.
Oranın ayrıyeten anladım diyor, dedikleri kadar diyor.
Çekirdeğin kabuğunu bul. Çekirdeği içindeki şeyi al.
Ayrıyeten kokusu ayrı diyor, bir çeşitli ayrı diyor. Yani buraya buraya geldim günaha giriyorum diyor.
Tabi tabi.
Orada hiç öyle bir kötü şey kimseye telaşem olmaz diyor.
Aynen. Aynen aynen. Tabi Allah'ım herkese gitmeyi nasip etsin inşallah.
Amin ya Rabbi ya Rabbi. Ailecek bir gezsek de illa uğraşmasak diye düşünüyorum.
Bakalım hayırlısı.
Hayırlı.
Nasipte ne varsa olur.
Aynen.
Evet arkadaşlar, videomun devamında görüşürüz.